Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem yapımı çok kolay hem de görsel olarak muhteşem bir iğne oyasının yapımıyla sizlerleyim sevgili takipçilerim. Evet, kanalıma ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız da destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de bir yorum yaparsanız çok çok memnun olurum arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için inanın çok çok önemli. Destek olan, yorum yapıp beğeni yapan bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet sevgili hanımlar, ben bu şekilde ip ayarımı yaptım. Renk ayarını yaptım. Sizler yapacağınız zemine göre renk ayarını yaparsınız. Alt zemin olarak yeşil kullanacağım. Üstünün çiçeklerinde gri ve açık pembe düşündüm. Evet, şöyle bir de kurdelemi hazırladım. Kurdeleme zürafamı çektim. Sizler yazmanıza, tülbentinize zürafanızı yapın. Yeşil ipimi iğneme takıp geliyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimizin yapımına başlayalım. Evet, bu şekilde en baştaki zürafama ipimi sabitledim. Daha sonra yandaki zürafama hemen geçiş yapıyoruz. Geçişimizi yaparken bir tık geniş bir geçiş yaptık ve yapmış olduğumuz zürafamıza bu şekilde geri dönüyoruz. Şöyle sol tarafa doğru ipimi alıp o şekilde düğümümü attım. Şimdi burada küçük bir pırpır yapıyorum. Daha sonra zürafamızı yapıyorum. Yapmış olduğum bu zürafamıza geri dönüp zürafamızın içerisine düğümümüzü atıyoruz. Hemen aynı zürafanın içerisine bir pırpır daha yapıyoruz. Pırpırımızın boyutları aşağıdaki ilk yaptığımız pırpırla aynı olacak. Hemen bir adet zürafa daha yapıyorum. Yapmış olduğumuz zürafamızın içerisine tekrardan geri dönüyoruz. Şimdi buraya üç adet pırpır yapacağız. Aynı zürafanın içerisine.
Ayarlayın. Hemen birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımızı da aynı boyutlarda yaptım. Aynı zürafamızın içerisine üçüncü pırpırımızı da yaptım. Yani tepesine üç adet pırpırımızı yaptık bu şekilde. Şimdi şu en alttaki zürafamız var. Burası değil arkadaşlar. Şu ortadaki zürafaya inerken aynı şekilde pırpırla iniş yapıyoruz. Ve en alttaki yuvaya tekrardan pırpırla iniş yapıyoruz. Pırpırlarımız aynı boyda olsun. Evet, bu şekilde yan yaprağımızı tamamladım. Şimdi orta boy bir pırpır yapıyoruz hemen. Pırpırımızın içerisine geri dönüyoruz. Yani üstte çıkmış olduk. Ve üç adet küçük pırpır yapıyoruz. Bu da bizim çiçek yapacağımız yuvamız. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımızı da yaptık. Evet, yaprağımız yanında çiçek yapacağımız pırpırlarımızı da yaptık. Şimdi şu alttan bir, ikinci, üçüncü zürafamızın içerisine bu şekilde ipimizi indiriyoruz. İpimizi indirirken şöyle aradaki mesafeye estetik bir görüntü olacak şekilde indirin. Ve peş peşe dört adet zürafa yapalım. Birinci zürafamız, ikinci zürafamız, Üçüncü ve de dördüncü zürafamız. Bu bizim arada kalan zürafa sayımız olacak. Şimdi bir adet daha biraz iri bir zürafa yapıyoruz. Bu şekilde diğer zürafalardan bir tık daha geniş. Hemen geriye dönüyorum. Ve buradaki yapmış olduğumuz yaprağı buraya da yapıyoruz. Hemen pırpırımızı bu şekilde yapıyorum. Bir adet zürafamızı yanına yaptım ve yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. Zürafalara dönerken arkadaşlar sol tarafa doğru giderseniz modeliniz daha düzgün durur. Hemen pırpırımı burada da yapıyorum. Tekrardan zürafamızı yaptık. Zürafamızın içerisine tekrardan dönüyoruz. üç adet pırpırımızı burada yapıyoruz. Dediğim gibi buradaki yaprağımızın aynısını buraya da yapacağız. üç adet pırpırımızı yapıp pırpırlarla aşağıya ineceğiz. Evet, yaprağımı burada tamamladım. Şimdi tekrardan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içerisine giriyoruz ve üç tane küçük pırpırı buraya yapıyoruz. Şöyle hepsi aynı boyda olsun. Evet, üç pırpırımızı yaptık. Şimdi bir, iki, üçüncü zürafamıza ipimizi bu şekilde indiriyoruz.
Evet, zemin bu şekilde ilerleyecek. Ben yapıp geleyim, sizler de yapın. Daha sonra renkli ipimizi, iğnemizi takalım. Evet, ben yeşil kısmını bu şekilde tamamladım. Alt kısmı yazmamızın bu şekilde ilerleyecek. Şimdi renkli ipimi iğneme taktım. Şu en baştaki pırpırımıza şöyle yaprak yapmıştık. Burada çiçek yuvaları hazırlamıştık. üç tane pırpır yapmıştık. En baştaki pırpırımıza ipimizi sabitleyelim. Evet, ipimizi sabitledim. Aynı pırpırın içerisine üç adet küçük pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımız gayet küçük olsunlar. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Ve de üçüncü pırpırımızı yaptım. Şimdi hemen yanındaki pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Şöyle arada çok bir mesafe ip bırakmadan buraya da üç adet pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırlarımızın boyu aynı boyda olursa daha da güzel olur. Göze hoş durur. Hemen üç adet pırpırımızı buraya da yapıyoruz. Üçüncü pırpırımı da aynı yere bu şekilde şöyle ayarlayıp çekiyoruz. Hemen yandaki pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Geçiş yaparken ara mesafemiz gayet kısa olsun. Buranın içerisine de üç adet pırpırımızı peş peşe yapalım. Birinci pırpırım, bu şekilde ikinci pırpırım, üçüncü pırpırımı da aynı yerin içerisine yaptım. Şimdi burada bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Fakat siz benim gibi yapabilirsiniz. Bir e, farklı renk, bir normal gri renk yapacağım için direkt öbür yapacağım gri renge ipimi bu şekilde kesmeden önce geçiş yapıyorum. Benim için daha kolay oluyor bu şekilde. Sizler tabii kesip tekrardan bağlayabilirsiniz. Bu şekilde aradaki ipimi de hemen kesiyorum ve geçişimi yapmış oluyorum. Bunu da sizlere göstermek istedim. Şimdi diğer renk ipimi takıp geliyorum hemen. Evet, açık renkteki ipimi iğneme taktım. Buradaki gibi en baştaki pırpırıma ipimi sabitledim. Şimdi aynı pırpırın içerisine üç adet tekrardan pırpırımı yapıyorum. Burada da az önceki gibi çiçeğimizi yapacağız arkadaşlar. İkinci ve de üçüncü pırpırım. Hemen yandaki pırpırımıza geçiyorum. Geçiş yaparken aradaki ip mesafemiz gayet kısa olsun. Hemen burada da üç adet pırpırımızı yapıyoruz. Yani buradaki bir açık renk, bir koyu renk veya rengarenk de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yazmanızın içindeki renklerle birlikte rengarenk de yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Son pırpırıma da üç adet pırpırımızı bu şekilde evet. Aynı dediğim gibi isterseniz kesebilirsiniz, isterseniz de diğer yapacağınız yere geçiş yapabilirsiniz. Bu şekilde motiflerimizi, çiçeklerini yapalım. Daha sonra videomuzu bitirelim. Evet, ben renklerimi bu şekilde attım. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Renkleri de çok hoşuma gitti benim. Dediğim gibi sizler de istediğiniz yazmaya, istediğiniz renklerde uygulayabilirsiniz. Hem kolay hem çıtı pıtı şahane bir model haline geldi. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İlk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır.
Destek olan tüm takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.